Evet arkadaşlar, bugün Far Cry'in sekizinci bölümünde beraberiz arkadaşlar.
Make rescue
You should have the first junction of your compass now.
Lafı fazla uzatmadan hemen şöyle başlıyorum.
Unlock the other location as soon as you activate that one.
Ne diyor? Silahlarımız yerinde, tamam. Bu hangi silah ya? Ya al işte, bıçak alıyor. Bıçağı ben ne yapayım? Biraz da bu silahla oynayalım o zaman. Biraz da bu silahla oynayalım. Bakalım yaratıklar, zombiler falanlar, fistanlar. Buradan çıkamıyor muyduk ya? Aa, girmemizle çıkmamız bir olacak gibi arkadaşlar. Nereye doğru gideceğiz?
Whatever it was, it's not worth our trouble.
Görevimiz neymiş? İlk buhar kavşak borusunu bul. Kavşak mavşak buluruz arkadaşlar. Her türlü.
You see something?
Aa, bu silah çok kötü ya. Ama yakından iş yapar. Yakından üzer. Kaç kişi var bu arabada? Oralar dolu. Böyle yavaş yavaş ağır ağır gidelim arkadaşlar. Arkalara önlere bir yerlere girelim. Şu tarafa gireceğim. Aynen. Seri bir şekilde devam ediyorum. Burada bir adam gösteriyor. Çıksana. Evet. Bayağı dandirik bir silah. Oo, oralar da mı dolu? Demek ki bizim yolumuz orası. Şöyle tek attık. Direkt bir K. Devam ki. Var mı başka arkadaşlar buralarda delikanlı? Çık bakayım benim önüme. Ses gelmeye başladı. Arkam ne durumda? Şu karşıdakiler sanırsam artık beni... Oo, attı. O silahın başındakini hemen acilen vurmalıyım. Ondan sonrasına yavaş yavaş bakacağız. Şöyle önemli olan makinalıların başındakileri vurmak. Şu tarafta aynen orada da birisi var. Öncelik onu bir alsak. Aynen. Şu zırhlı arkadaşları vuralım öncelikle. Ya mermi harcamak istemiyorum ya. Sniper'ın mermisi gerçekten çok zevkli kullanması. Hemen yatıyorsun. Hemen. Neyse, devam edelim. Devam ki. Koş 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 koş. Oo, bir şeyler oluyor. Aa, ses yapıyormuş sözde.
Ya sen ne yapıyorsun? Allah rızası için ya. Sen ne yapıyorsun orada ya? Dalga mı geçiyorsun birader ya? Şimdi hemen silahımızı aldık. Bize ne diyordu görevde? İlk buhar kavşak borusunu bul. Buhar kavşak falan diyor. Onları bulacağız arkadaşlar. Ama ben şu arkadan dolaşayım. Belki savaş falan, kavga falan çıkar. Hemen şuradan dolaşıyorum. İlla ki oralarda birileri vardır. Ki yolumuz da oralara düşer. Şu anda buradan gidemeyeceğimiz çok belli. Görev nereye gösteriyorsa oraya gidelim arkadaşlar. Ee, şimdi buradan aşağı şöyle yavaşça insek canımız gider mi? Güzel. Devam ediyorum. Şöyle ileri doğru baktıktan sonra haritaya baktım. Kimse bizi sezmiyor şu anda. Ya yapma bunu ya. Önümüze bakmadık haritaya bakarken. Suya düştük. Buraya bir çıkış özelliği falan vardır illaki bir yerlerden. Bulacağız, çözeceğiz. Yavaş yavaş, ağır ağır. Demek ki şurada bir ip falan var ama öyle bir şey olabileceğini de sanmıyorum ya. Ama denemekten de zarar gelmez. Şu kuleye bir çıkacağım. Kulenin içinde acaba adam var mı? Evet, oraya nereden geçebiliriz? Bu mu yani? Oo. Şekiller güzel. Şu taraf da varmış aslında. Neyse biz bir gidelim öncelikle. Var mı bizi hisseden, ses duyan birisi? Yok. Şu kapıdan girmeyi deneyeceğim. Onu da aldıktan sonra bir arkadaş da şu arkadan koşuyor. Gel bana. Gördüm seni. Öldün, çık. Ne diyor? Oyun bir kayıt daha yaptı arkadaşlar. Buradan da alalım. Ya sağlam vurdu. Arkamızdan vuran birisi var. Şu an göremiyorum. Ciddi misin ya? Göremedim ya. Ya sen mi vurdun o kadar? Yok, bu değil. Hala beni hissediyor. Tırt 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 yaptık ama bir cana ihtiyacımız var.
Bu kapıyı da mı açmamız gerekiyor? Açalım kapıyı. Kapıları aça aça gidelim. Belki bir görev vardır. Oo, yaratık sesleri gelmeye başladı içeriden. Osurukluk canımız var yine. Can olan bana bir yerde can satsa çok güzel olacak. İyi kurşun yedik. Oradan zıplanmıyor muydu ya? Zıplanmıyor. Şuradan devam edeceğiz o zaman. Kart vesaire bir şey var mı? Evet, bir kart bulduk. Anahtarı aldın diyor.
I'm getting heat spikes throughout the building. There may be many lethal areas.
Buhar valfini kapat diyor. Acaba buradan mı gitsek, şuradan mı? Arkamızdan da adam gelebilir. Hiç bilmediğimiz bir yere daldık şu anda. Direkt daldım. Canımız yoktu arkadaşlar, zaten söylemiştim. Hemen hızlıca tekrardan giriş yapıyorum. En azından canım full olarak başladı. E, burayı temizlememiş halimi. Yapma be. Aynen, burayı temizlememiş hali. Çok sağlam vuruyorlar ya. Ya şuradaki şu gavat benim için... Aa, nasıl ölmedin sen? Ben yine şu kapıyı açacağım da. Kapıları açayım, belki bir işe yarıyordur. Ya sen niye geldin ki? Ben seni hiç hesaba katmadım. Oraya boşu boşuna gitmemin bir anlamı yok. Az önce burada bir arkadaş gelmemişti ama şu anda geldi. Aynen, termal görüşümüzü de aldık.
I'm getting heat spikes throughout the building. There may be many lethal areas.
Şunu bir şey yapayım ben. Kapatayım. Şuradan gideceğim ya. Ya birisine sıkarken diğeri nereden sıkıyor ya? Bak çok pis canımı sıktın ha. Çok pis canımı sıktın şu anda. O zaman seri seri. Neyse, bu kapı zaten otomatikman kapanıyormuş. Bak yine aynı adam. Bu sefer canımı yedirttirmeyeceğim sana. Bu sefer canımı yedirttirmedim. Buna hiç dokunmayacağım.
I'm getting heat spikes throughout the building. There may be many lethal areas.
Haha, ben de senin number'ını biliyorum. Hadi. Gel. Bak ya, her seferinde sağlam vuruyor bu arkadaş ya. Dalga geçiyor olmasın ya. Anahtar kart almışız bir tane daha. Burada olaylar olabilir. Çözmelik işler olabilir. Ya neredesin? Böyle bir anda geliyorsun Furious diye bağırıyorsun. Hala var. Aa, bunlar aşağıdaymış. Oo, kalkanlı. Zırh bıraktı bana. Tuzak mısın? Evet, çok karışık yerlere gelmeye başladık. Önce bir yukarı çıkacağım. Önce bir yukarı çıkacağım. Belki bir kart daha vesaire başka bir şey bulabilirim. Şöyle artık bir kayıt yapar mısın? Ha, burası bu kapı. Buradan aşağı inmenin bir anlamı var mı? Yok. Devam edeceğim. Şu kapı bir işe yarayabilir mi? Hayır, bir işe yaramıyor. Burası da aynı yere çıktı. Ee, o zaman ben şuradan devam edeceğim. Şurası aşağıya gidiyor ama gidiliyor mu? Gidiliyor. Ha, burası da benim ilk geldiğim yer. Burası da aynı yere çıkıyor. Tamam, güzel. En azından yavaş yavaş çözmeye başladık. Orayı hallettik. Burada alınacak her şeyi aldık. O zaman şu valve'i kapatacağız. Devam ediyorum. Burada bir sıkıntılar var arkadaşlar. Yaratık olmasın da şu anda. Arkada da var sanırsam. Şuraya sıkışma. Hadi. Şu anda ne taraftan vurduğunuzu çözemiyorum ki ben sizin ya. Nereden devam edeceğiz acaba? İyi bari bir kapı da açılmıyor. Karışık buralar şu anda ya. Burayı açtım. Yapma, bir anda çıkma karşıma.
That should do it.
Evet, bir tane buhar kapattık ama bu hangi buhar? Buradan geçemeyiz büyük bir ihtimalle. Buralardan yol mu bulacağız kendimize? E, bir buhar da burada var. Canımı yiyor. Buradan geçemezsin. Aynen, geçilmiyor. Çözmüş olduk. Neredeyiz biz şimdi? Ha, şuradayız. Tamam. Buradaki buharı kapatacağız.
Hadi evlat. Burayı açar açmaz bir adam var.
That should do it.
Evet. Tekrardan oradayız. E, buradan gidemiyorduk. Çözmelik bir şeyler mi var? Hayır, burada öyle bir şey gözükmüyor. O zaman gerilerde başka bir şeyler yapmamız lazım diyecektim. Tam da bu kapıyı açtım. Bir tane de burada var.
Okay, I'm here. Second junction now one hundred percent.
İlk buhar kavşak borusunu bul. Üçüncü buhar kavşak borusunu bul. Biz acaba hangisini bulduk şu anda? Allah Allah. İki tane kapıyı açtık. Şuraya da geçmemiz lazım sanırsam. Oraya nereden geçebiliriz? Şuradan mı geçeceğiz? Kesinlikle burada çözmelik bir olay var. Ha, buradan hiç aşağı inmedik ki biz. Şurada bir zırh var. Alamıyor muyuz? Alsana be. Nereden alacağız onu? Onu bir alalım. Buralara da bakayım aynı zamanda. Çözmelik bir olaylar, bir yerler olabilir. Ha, şuradan gidersen olur diye düşünüyorum. Ya da şuradan. Gerçi zırhım var benim ya. Ben niye uğraşıyorum ki? Zırhım var. Hiç gerek yok. Direkt yukarı çıkayım. O kapıdan devam etmeye çalışayım. Bakayım nereye gideceğim. Evet. Gördüğünüz gibi bölümler daha da zorlaşmaya başladı. Aa bak. Bu sefer bu taraftan girdik. Makineler kullanılıyor mu? Kullanılmıyor. Şimdi burayı da buraya da bir kart bulmuşuz.
Okay, you're near the first junction. Well done.
Tamam.
The next location is now marked.
Bir görev daha aldık arkadaşlar. Nasıl ya? Burada bir olay var mıydı? Ha tamam, bunları yaptık. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki buharı kapattık. Aynen. Kayıt yap. Evet. Çünkü genellikle bir olay olduktan sonra kayıt yapmaya başlıyor. Ya vurmak istemedim dedim, bana doğru gelsinler. Çünkü burası biraz zorlaştıracak işi belli oldu. Oo, kalkanlı. Ya oraya mı sıkıştın? Sen de aşağı gitme bari. Öldür bir adam. Öldün zannettim ya. Şarjör alışkanlığı yok mu? Beni bitiriyor ya. Aa, ateş ederek mi geliyorsun birader? Çözemedim ki ya. Vallahi billahi çözemedim ben sizi ya.
Şimdi çözeceğim. Hızlı bir şekilde hemen çözeceğim ben bu işi. Yok arkadaşlar. Silahlar artık etkisiz kalmaya başladı adamlara. İnan ki çok etkisiz. Yapma bunu. Ya da yap. Sıkıntı yok. Hala adamlar var. Hala beni görenler var. Öldün mü? Ölmemiş. Saklanmış. Seni akıllı. Seni akıllı. Lan. Öl artık ya. Yaratık sesi de duyuyorum. Korkmaya başladım ya. Yanımdan gelecekler şimdi. Üf. Ne ölmez adammışsın sen ya. Ne ölmez adammış ya. Şurada yerde bir silah var. Değişik bir silah. Onu alacağım arkadaşlar. Şu pompalı tüfeğin yerine değiştiriyorum. Pompalının zaten mermisi yok. Bu silah. Ben bu silahı hatırladım. Önceki oynadıklarımdan hatırladım. Ya ama silaha alışana kadar biraz ölmeyelim ya. Yapma ya. Ya biriniz bari beni bir rahat bırakın ya. Hala ölmedin mi sen ya? Bu kadar olmaz ya. Çık lan dışarı. Çık. Oha oha. Bu kadar mı ya? Ben anlamıyorum ya. Şuraya bak ya. Dokunsalar yanacağız, biteceğiz ya. Yok olacağız ya. Al şuradan bari bir iki üç tane can al. Can da koysaydınız, hep zırh koymuşsunuz. Yani böyle bir şey yok ya. E zırh yok. Can yok. E şimdi bir yaratığa, bir herhangi başka bir şey ölüyoruz. Patlama oldu. Of. E buralar adam dolu. Buralar adam dolu. Deniyoruz. Hala geliyorlar. Ya şarjör kapanma ya. Ciddi ciddi canımı sıkıyorsun ya. Uçak geldi. Adam bırakıyor. Al şunları haritaya. Şunları haritaya al. Al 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 al. Devam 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 devam. Yani siz biraz benim üstüme gelin.
Evet. Siz benim üstüme gelin. Hep ben mi geleceğim? Nereden vurdun ya? Yaratık sesleri de var. Ama acaba insanlarla anlaşma mı yaptı yaratıklar? Anlayamadım. Seni de vurdum. Aa, zırhlı. Bunlar zırhlı arkadaşlar. Bunları öldürmesi zor olur. İnanın bana çok zor olur. Şu taraftan gelen olur mu acaba ya? İlerleyeceğiz mecburi olarak. Dürbünüm kapandı. Dürbünüm kapandı az önce. Vur artık. Yeter. Çok sekiyor arkadaşlar bu silah. Var mı başka adam acaba? Bitirmiş olmalıyım artık. Emin miyiz? Tam olarak emin değiliz. Uf, kapı mapı bir şey yok mu? Hemen gidelim. Burası çok zordu ya. Hmm. Burada bir olay var. Çözdüm onu. Görür görmez. Evet arkadaşlar. Yaratıklar artık serbest kalmışlar. Evet, bir bölüm sonu daha, bir kayıt daha oldu. Bir bölüm sonu daha. Şöyle sürpriz bırakıyorum. Oradan devam edeceğiz. Ama size üzülerek söylüyorum, sekizinci bölümün sonuna da geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar için, bu oyunun devamını daha güzel bir şekilde izleyebilmek için bana yorum yapabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki dokuzuncu bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin efendim.